Peki köpeğin orayı tutması? Dostum oraya biz park edeceğiz. Evet, ezbersiz, kuralsız bir park yapacağız. Gayet kafamıza göre. Videoyu açınca heyecanlandım. Ha, indirmemişsiniz, pardon.
Görüyor musunuz? Kurtarır mı? Önden bakmaya çalışıyorum.
Ötüş hızlanmadığına göre kurtarıyor. Hızlandı ama bak kurtarıyor gibi. Devam. Devam.
Bir tık daha olabilir. Tamam.
Tamam. Allah için hiçbir şey ayarladın mı?
Yok. Ayarlamadım.
Dümdüz. Gözümün gördüğü şekilde girdim. Ve bu da sıfır bir park. Bu ayar işi nedir ya? Ah.
<laughs>